Merhaba, uzunca süre sayılabilecek bir aradan sonra yine beraberiz. Bu arada bazı kitaplar okudum ama çok fazla okuyamadım. Çünkü son videoda belirttiğim gibi ailemize yeni katılımlar olmuştu. İnsanın zamanını epey alıyor. Kitap okumayı öncelemek gerekiyor. Çünkü kısıtlı aktivite zamanı var. Ama insanlar daha fazla korkutmuştu. Daha az okuyabileceğimi sanmıştım. Yine de ufak tefek yerlerde, seyahatlerde vesaire bir şeyler okudum. Bugün ele alacağımız kitap Engin Geçtan'ın Zamane adlı kitabı olacak. Ama bunun dışında okuduğum birkaç kitap daha oldu. Onları da söyleyeyim. Bir tanesi Felsefe Aracılığıyla Düşünme. Bu kitabı niye okudum? Çünkü bu kitabın çevirmeni Ahmet Arslan. Ahmet Arslan'ın daha önce de Felsefeye Giriş kitabını okumuştum. Onu pandemi sırasında okumuştum. Başlangıç seviyesi felsefeyi kavramak için güzel bir eserdi. Yine bu da onun gibi felsefeye başlamak, felsefe aracılığıyla düşünme metotları vesaire gibi bir şeydi. İkisi de çok güzeldi. Bir tane de işle ilgili denebilecek bir kitap okudum. Humor Seriously isminde bir kitap. Why Humor is a Sacred Weapon in Business and Life diye bir kitap. Şimdi bu kitaba gelirsek, Humor Seriously kitabına, bunu bu yıl yazılan, okunması gereken en iyi 5 iş kitabı arasında vesaire gördüğüm için okudum. Aslında bize çok hitap etmiyor. Biraz Amerikanvari bir şey. Sadece işte oradaki yöneticilerin nasıl mizah dersi aldığı, mizaha önem verildiği, artık öneminin kavrandığı vesaire vesaire ile ilgili. Açıkçası Türk toplumunda mizah bu kadar metodik ele alınmıyor. Ama bu kitaptan iki nokta çok aklımda kaldı. Bir tanesi, mizaha meyilli bir yönetici değilseniz bile, yani iyi mizah yaptığınızı düşünmüyorsanız bile ortamda başka insanların mizahi tavırlarına izin verilmesi gerektiği ve benzeri yönünde bir telkin vardı. Bu bir. İkincisi de kariyerinizin başlangıcında yukarıdaki insanlara karşı da mizah yapabilirsiniz. Ama kariyeriniz ilerledikçe, siz yönetici oldukça aşağıdaki insanlara yönelik mizah yaparken daha dikkatli olmanız gerektiği ve yani kırıcı da olabileceğiniz ama bunun söylenmeyeceği, fark edemeyeceğiniz yönündeki bir telkindi. Bence bu ikisi de gayet makul ve akılda tutulması gereken şeyler. Felsefeyle ilgili kitaplara girmiyorum. Çünkü O başlı başına bir video yapmak lazım. Bugün ele almayacağım. Bu konuda devam ediyoruz zamane konusunda. Engin Geçtan'ın daha önce iki kitabı hakkında video yapmıştım. İkisi de çok güzeldi. İnsan Olmak ve Hayat adlı iki kitabından bahsetmiştim. Şimdi bu kitabı da yine benzer şekilde ama sanki bu sefer insanının içine, psikolojisine baktığı kadar biraz da topluma bakmış. Bu da ilginç olmuş. Yani son dönemlerdeki diyelim dönüşümler. Son dönemler derken tabii 5 yıl 10 yıl değil, biraz daha geriden alıyor. Engin Geçtan hatta belki 80'lerin sonrası 90'ların sonrası gibi de düşünülebilir. Bu dönüşümün insan üzerine etkilerini incelemiş gibi. Yine diğer iki kitapta olduğu gibi çok beğenmiştim. Hatta bu sefer kitabın sayfa sayısı azaldığı için yoğunluğu iyice artmış. Yani her sayfa da gerçekten hemen hemen dur bir daha şurayı bir okuyayım diyeceğiniz detaya rastlanabiliyor. Biraz kurgu dışı kitapları yorumlamak zor oluyor. Çünkü açıp belki okumak gerekiyor. Bu da çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Herkesin kendi beğeneceği kısımlar, beğenmeyeceği kısımlar olabiliyor ama şu 40. sayfa civarı otoriteyle ilişkileri ele alıyor. Mesela o kısma biraz bakmakta fayda olabilir. Unutmadan şöyle kitabın içinde hangi kısımlar var bunlara bakmak da faydalı olabilir. Türkiye adaletli bir yer değil ile başlıyor. Süreçler, dinlemek, işitmek, varoluş suçluluğu, toplumsal değişme, özerk insan, şeyler dünyası, kimlik sorunları, otorite ve öfke, üç beyinli insan, çözülen değerler ve umursamazlık, aidiyet duygusu, depresyon ve sıkışmış kızgınlıklar, çocuk yalnızlığı, korku, kolektif regresyon, persona ve gölge, gölgenin başkaldırısı, sıra dışı davranış salgınları, ensest ahvalimiz. Ben üç beyinli insanı çok beğendim. Persona ve gölge çok iyiydi burada. Otorite ve öfke kısmı yine çok iyiydi. Bizim toplumumuz çok hiyerarşik olduğu için tabii karşılaştırdığımız ülkeye göre değişir ama hani belki Asya ile karşılaştırırsak daha iyiyizdir. Onu çok bilemeyeceğim ama Avrupa'ya göre genelde hiyerarşik bir toplumuz. Hem iş hayatında hem sosyal hayatında otorite çok yaygın olarak hissediliyor. Burada şöyle bir kısım var. Yetişkinlikte yaşanan infantil omnipotens tabii ki ebeveyn konumunun dışında da tezahür eder. Servet, şöhret, patron ve yönetici olmak ya da yüksek statü sahibi olmaktan siyasi iktidarda bulunmaya kadar pek çok alanda kendini gösterebilir. Yetişkin Omnipotensin yaşandığı örnekler arasında bazı insanların bana bir şey olmaz şeklindeki çocuksu meydan okumalarını ve araba direksiyonunda olmayı da saymam gerekiyor. Yolların sadece kendileri için var olduğuna inanan insanlardan söz ediyorum. Direksiyon bazı insanlarda güçlü bir iktidar duygusunun yaşanmasına neden olabiliyor ve bu bazen rüyalara da yansıyor. Bu durum genellikle hayatının direksiyonuna sahip olmayan insanlarda daha sık gözlemlenmekte. Şimdi ben burayı okuyunca aklıma bir şey geldi. Ben hem Suudi Arabistan'da hem Libya'da bir süre bulunmuştum. Oradaki Arap arkadaşlar devamlı bir araçlarla ilgili bir acayip durum vardı. Yani çöle gidiyoruz, araba yakıyoruz, drift yapıyoruz, lastik yakıyoruz, Allah Allah. Arabayı işte yan sürüyoruz, iki tekerleğe kaldırıyoruz falan. Ya ben açıkçası o zaman bunun bir cinselliğin dışa vurumu olduğunu düşünmüştüm. Yani o enerji o kanala gidemeyince herhalde diyordum arabaya yükleniyorlar <laughs> ama şimdi bu kitabı okuyunca şunu fark ettim. Bu aslında otoriter bir yönetim altında olmanın dışa vurumuymuş. Tabii ki kendilerini ifade etmeleri çok sınırlı bu coğrafyalarda. Onu fark ettim bu kitabı okuyunca. Yine bu chapter'ların bir kısmında anlatıyor yine Engin Geçtan. Mesela diyor ki kendisini görmeye gelen insanlar aslında otoriteye çok gıcık insanlar bile bir vadede kendileri otoriter pozisyona geldiğinde kendileri de aynı yöntemi izlemeye başlıyorlar. Baskıcı oluyorlar ve bunun farkında bile olmuyorlar diye bir serzenişi var kitabın içinde yine. Bu toplumumuzda aşırı yaygın bir durum. Yani sanırım bunu kuşaktan kuşağa içselleştirdiğimiz için, daha ailelerde çok fazla otoriteyle karşılaştığımız için biz de ister istemez bunu sürdürüyoruz. Bu ancak dışarıdan gelindiğinde çok fark edilebilir oluyor. Bazen hissedilemiyor bile. O yüzden karşınızda baskıcı biri gördüğünüzde aslında şu şekilde düşünmeyi bırakmayın. Yani aslında o karşınızdaki kişinin de belli eziklikleri var ve bu yüzden yapıyor. Bence bu düşünce rahatlatıcı oluyor. Yani kişisel değil çoğu zaman oradaki ilişki. O kişi kendi ezikliklerini yansıtıyor diyebiliriz. Müeyyide ve onun hakkıyla uygulanabilmesiyle ilgili bir not almışım sayfa 75'te. Burada da şeyi anlatıyor. Engin Bey Ankara'daki kariyeri boyunca bazı yabancı diplomatların Türkiye'ye gelince trafik kurallarını çok rahat ihlal edebilir şoförlere dönüştüğünü vesaire.
Bunu biz son zamanlarda sıklıkla yurt dışı plakalı araçların otobanlardaki garip hareketlerinden vesaire de görebiliyoruz. Bunları asla kendi ülkelerinde yapacak halleri yok. Bizde müeyyidelerin hakkıyla uygulanmaması, bir standardın olmaması vesaire yine burada konu edilmiş. Yine 76. sayfada Türkiye'nin model olması durumu ele alınmış mesela, ama diyor ki model olmak için bir tutarlılık gerekir. Oysa bizim Türkiye olarak çok bir tutarlılık sergileyemiyoruz. Bu da bir model olmamızın önünde aslında bir engel oluyor vesaire diyor. Yani burada çok kısa kısa anekdotlar alıp okumak istemedim ama dediğim gibi birçok sosyal ve psikolojik alanda aydınlanmaya yol açan bir eser. Ben daha önceki yorumlarda da biraz belirtmiştim. Yani böylesine sofistike ve entelektüel bir insanın, birçok hasta görmüş bir insanın tutup tecrübelerini ve hayata dair bakış açısını böyle özetleyip yazıya dökmüş olması büyük bir şans. Ben yine elime geçtikçe Engin Geçtan kitaplarını okumaya devam edeceğim. Hepsi çünkü gerçekten çok etkiledi beni şimdiye kadar okuduklarım. Bir de Türkiye'de alanında iyi bilim insanlarının veya alan elitlerinin en azından diyelim böyle halka okuyabilecek eser verdiği de az görülüyor maalesef. Bu daha batıda daha çok gördüğümüz bir şey. İşte Nobel alan yazarlar teknik makaleleri dışında yine böyle eserler yazıp bırakıyorlar. Bunu da çok anlamlı buluyorum. Yine zamana dair bir şey var. İşte ölçülen zaman, projelendirilmiş hayat, her şeyin belli zaman aralıklarında planlanmış olması vesaire gibi. Bunun biraz keyfi öldürdüğünü söylüyor Engin Geçtan. Hatta şöyle bir şey söylüyor. Kelebek ayları değil anları sayar. Onun için bir zaman ölçütü yoktur yani demek istiyor. Buna benzer hayata dair güzel detaylara da değinmiş. Bu videoları çekmeye başlayalı 3 yıla yakın zaman oluyor. Hep arkadaşlarım diyor ki işte daha düzenli çek, daha enerjik yap, daha işte background'a dikkat et vesaire vesaire. Ben ısrarla bunların kendime notlar ve az sayıdaki izleyiciyle paylaştığım notlar olduğunu düşünmek istiyorum. Şöyle bir durum var. Nedense çok izlenmesi, çok takip edilmesi vesaire başarı olarak burada etiketlenmiş. İlginç bir şekilde de bu kitapta da başarıya dair güzel bir tanım var. Diyor ki Engin Bey, başarı insanın kendi hayatını yaratabilmesidir. Standartları ne olursa olsun.
Biçimsel başarıya odaklanmanın bedeli ise başarının kölesi olmaktır. Gerçekten de biraz toplum olarak bazı kalıplara takılıp onun genel başarı olduğunu düşünüp aynı şeyi yapmanın metotlarını da tekrarlayıp duruyoruz. Benim için kanalım bu şekliyle gayet başarılı. Tabii ki izlenmesinin daha kolay ve daha akıcı olmasını ben de tercih ederdim ama dediğim gibi başarı dediğimiz nedir ki? Yine bu bağlamda Engin Bey'i kişisel gelişimden özellikle ayırmak istiyorum. Yazdığı şeyler çok bilinç açıcı olsa da kişisel gelişim olarak algılanamaz. Çünkü kişisel gelişim adı üzerinde çok kişisel bir konu ve buna kimse dikkat etmiyor maalesef. Herkes için yazılmış bir şey. Yani diyor ki bu kitabı okuyun, başarılı olun. Ama başarı nedir? İşte bu tarz sorular için Engin Geçtan'ı okuyoruz. Okumanızı da tavsiye ediyorum. Bir dahaki kitapta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Umarım siz de bu kanalı başarılı buluyorsunuzdur. Beğenirseniz ve paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın.